Gazeteci Fatih Altaylı, İsrail'e gireriz diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı sert sözlerle eleştirdi. Altaylı, "Madem o kadar gücün var, önce Kandil'e gir. Sallamak serbest, kafana odunla vururlar" dedi.
Türkiye'nin neyine oraya girmek? Ayrıca da ne yapacaksın? Madem bu kadar gücün var, madem bu kadar sınır ötesinde 500 bin kilometre aşağılara gidebiliyorsun. Git kardeşim Kandil'e o zaman. Git önce PKK'yı temizle. Ya sen burnunun dibindeki şeye operasyon yaptığın zaman dayak yiyorsun Amerikalılardan. Çekil oralardan falan diyorlar, pıs tutup kalıyorsun. Yani sallamak serbest. Nasıl yapacaksın? Burnun dibindeki PKK'yı yapamıyorsun ya. Ne yapacaksın? Bütün Suriye'yi tankla topla geçeceksin, şeye mi gideceksin? Ya da çıkarma gemilere Gazze'ye çıkarma mı yapacaksın? Yani makul olan var, makul olmayan var. Yani, dur abi dur, dur bir dakika ya. Yani yapamayacağını sen de biliyoruz, ben de biliyorum zaten. Yapamazsın yani. Yaptırmazlar. Senin de böyle yapacak bir gücün yok zaten. Kafana odunla vururlar vallahi.